Dengesizin biri, Allah'ın dengesizin biri. Ben gece burada ya full şarkı söyledim. İlk önce şu televizyonun oradaydım değil mi? Şarkı söylüyordum. Bir şey var mıydı? Yoktu. Onun harici dün buraya geçtim, hatırlıyor musunuz? Buraya geçtim. Çünkü yere koyduğum zaman tripodun burayı aşağı koyuyordum. Yukarı tutamazdım çünkü burada oturuyordum değil mi? Buraya geçtiğim zaman bana dün demediler mi arkanda birisi var diye? Hatırlayan var mı? Hatırlıyorsunuz değil mi? Peki neden o zaman arkanda biri var dediği zaman ben birisiyle konuşmaya başladığım zaman veya benim için bir şeyler düzelmeye başladığı zaman niye peki gidip de bana arkanda birisi var dediğinizde ben ne dedim? Boş